Aradığını sorabilir miyim? Şey, şey, şey. Beni arkadan takip etmemelisin canım. Sen okullu bir çocuksun ve okula gitmelisin. Beni sınıfa almazlarsa ne yapmalıyım? Ah. Evet. <laughs> Böyle bir şey olmayacağı için bu konuda konuşmayalım istersen. Oldu. Bu yüzden seninle geldim. Ne? Seni sınıfa almadılar mı? Hayır, sıra kalmadı diye beni sınıfa almadılar. Hadi ama şey... Sen burada bekliyorsun. Yatağa yat, bir şeyler yap. Ben senin bu öğretmeninle biraz konuşacağım. Ah pekala anne. Hadi bakalım şimdi görüşürüz. Şimdi çok sinirlendim işte. Merhabalar hanımefendi. Şey, şey size nasıl yardımcı olabilirim acaba? Ay. Ay aman. Ben tam çocuklarıma Türkçe dersini anlatıyordum da. Ben de sana çocukların ne olursa olsun okula alınması gerektiğini anlatmaya geldim. Savunuyorum, savunuyorum. Sen sus bakayım Tyler. Sen benim çocuğumla böyle mi konuşuyorsun? Sen nasıl bir öğretmensin ya? Sıra kalmadıkça çocuk okula gelemez. Peki ya para? Para ne olacak? Ver o zaman parayı. Parayı verdiniz ve yatırıldı. Uf! Tyler gel buraya. Ne? Gel buraya. Beni dinle. Anneni. Şey şey şey. Pekala geldim. Size de bay bay. Kayıtları siliyorum. Parayı da bankadan geri alacağım. Aman be, seninle mi uğraşacağım ben? Pekala o zaman. Yeni okul, okula git, gittiği zaman Facebook'tan resimlerini gönderirim. Ay gıcık kadın.